Bugünlükle NSS'yi oynuyoruz. 3. bölümü. Yanımda maviş kuşum da var. Dün yoktu. Şimdi bu videoya girmeden önce iki tane maç yaptım. Birisini 7-1 yendim. Birisini de 9-0 yendim arkadaşlar. Bu arada gerçek. Ben Akhistriyim. Bana başka birisi davet attı. Ben de gittim. Şimdi 8.yiz. Başlıyoruz şimdi. Hadi hadi. Ya yeter. Kayseri ile yapıyoruz. Hadi. Başladık. Bir tane çıktı bizim, bu ne? Hı. Alttan vurdum. Geldi. Pas. Pas kötüydü. Heh, şimdi. Gol güzel mi? Gol gelecek mi? Adamdan sekti. Gitti. Enerjim azalıyor. Hadi hızlı git. Hocam onlardan çıktı ama. 1-0 yeniyoruz. 1-0. Tamam. Şimdi tam alttan vurduk. Hadi ona git. Ya koş. Devre arası 1-0 yendik. 7 alındın. Çok yorgun gözüküyorsun diyor. 2-0. Helal. Helal aslanlarım. Kaleci harika uzandı diyor. Muslera. Sizinkinde Muslera, bizimkinde Panter var. Bu arada ben Galatasaray'ı tutuyorum. Arkadaşlar. Kapı tıkladı. Şimdi kaç kaç bitti? Görmedim. 2-1 mi? Ha, 2-0 bitmiş. İkinci maça geçiyoruz. Maaşım niye bir benim?
Arkadaşlar, reklamları kim seviyor? Dünyada bir kişi reklamı seviyorsa. Aa, Türkiye'yle yapacağız. Türkiye'yi ben yenmem. Türkiye'yi ben yenmeyeceğim. Ama Türkiye'yle yapmadık. Galatasaray. Galatasaray'la yapıyoruz. Ben de Galatasaraylıyım. Galatasaray. What? Bakalım Galatasaray'ı yenebilecek miyiz? Galatasaray bir tane attı. Yenemeyiz. O en büyük. Hah. Galatasaray, özür dilerim ama seni yenmem gerekiyor. Ha, yenemem ki. Ya top niye havadan uçuyor? Pas güzeldi. Şunu açıkta bırakmışlar. Bu gol atar herhalde. Attı. Muslera. Muslera. Muslera kalede uçuyor. Teknik güç. Güç daha iyi. 1-1 devre arası. Devre arası bitmiş pardon. Vuramadım ama. Galatasaray bence beni yenecek dedim ve yendi. Yendi bile şu an. Kaçıncı saniye baksanıza. 3-1. Hayır. Ben 8-0 yenmişim. Ya. Ne biçim pas veriyor? Veremedim ki. Muslera'ya gol atıyoruz. Ama gitmiyor. Ayağıyla kurtardı adam. Yenildik. 90. saniye oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay. 4. bölüme gelmek için abone, like. Bay bay.